Selam millet. Yine bağdayım. Asmalardaki ipleri kesiyorum. Bu çubuklar budandıktan sonra bu şekilde bağlanıyor buradan. Tabi bunlar budanırken de bağlı olduğu zaman kolay çıkmıyor. O ipleri kesersen bu şekilde, şöyle gördüğünüz gibi, o zaman kolay çıkıyor bu da budak sırasında. Onunla uğraşıyorum. Bir yandan kayasıları budadım. Gördüğünüz gibi dağda oradaki kayasının altında var yani budanmış halde. Onun işi bitti gibi, daha budamayacağım çok fazla. Bir ileride bir kayası var. Onu budayacağım. Ama o tarafa geçince. Bir de bir yandan budarken şöyle bir şey yaptım. Teneke, bakın etrafında ateş yakıldı. Ve tenekenin içinde ne vardı? Odun vardı. Ne oldu? Kömür oldu. <laughs> Odun kömür yaptım. Tabi bu denemeydi. Yarısı tam olmadı mesela. Şu tam olmamış. Ama tam olanlar var. Mesela şöyle bir deneyelim. Çıkırt. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bunun içinde kayası dalları var. Yani dal değil de böyle budakları var yani kol, kol gibi. Şurada kesilmiş görüyorsunuz. Yarın ya da yarından sonra ya da pazar günü de onu pişireceğim. Öyle. Kendi kendime uğraşıyorum buralarda bir şeylerle. Ve yol yapım çalışmaları devam ediyor. Yani yol derken tren yolundan bahsediyorum. Hızlı tren geçecek buradan. Öyle. Benden bu kadar. Bugünlük yoruldum. Kaçıyorum eve. Yani dükkana daha doğrusu. Hadi görüşmek üzere.